Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürün Xiaomi markasına ait Mi Smart L E D Bulb Essential versiyonu arkadaşlar. Bu yeni bir ürün, dokuz yüz elli lümen e, özelliği var. E, şöyle özelliklerine bakalım. E yirmi yedi doya takılıyor, dokuz volt, iki yüz yirmi iki yüz kırk volt arası çalışıyor. bin yedi yüz altı bin beş yüz K. Wi-Fi sekiz yüz iki iki nokta dört bağlantı mevcut. Model numarası M C D P L sıfır bir Y L arkadaşlar. Ee, Mi Intelligent L E D Essential diye yazıyor. Mi Smart L E D Bulb Essential White ve Color, beyaz ve renkli arkadaşlar. Ee, şöyle başka ne özellik yazıyor? Bakalım. Wi-Fi Connection Hub ve W LAN Connection Wi-Fi, e, sesle kontrol özelliği var. Sesli asistanla kontrol özelliği var arkadaşlar. dokuz yüz elli lümene kadar çıkış yapabiliyor arkadaşlar. bin yedi yüz altı bin beş yüz K. On off zamanlayıcı var ve app ile kontrol edebiliyoruz ürünü. Evet, kutu üzerinde, üzerinde yazanlar. Ee, evet, e, sesli asistan desteği var. Ödül almış bir ürün. Şurada arkada seri numaraları ve bilgileri mevcut. Google is Trademark, Google L C C, Amazon Alexa, Amazon nokta com. Evet, şurada bir Q R kodumuz var. Buradan e, Mi Home uygulamasını indirip e, bağlantı yapıyoruz. altmış dokuz watt yazıyor arkadaşlar. On off yüz yirmi beş, on iki bin beş yüz sales, Bright off yüz altmış. A plus enerjisi var. dokuz watt yüz, yüz bin hertz. bin hertz, evet. Evet, şimdi şöyle ürünün ambalajını açalım. Daha önce bunun sekiz yüz lümen olan versiyonunun videosunu çekmiştik. Kanalımızda yayınlamıştık. Bir adet garanti kağıdı, bir adet de kitapçık mevcut. Türkçe var mı acaba içerisinde?
Yok. Türkçe yok arkadaşlar. Kalın da bir kitapçığımız mevcut. Ve ampulün kendisi. Bayağı ağır bir ürün arkadaşlar. yüz seksen bir gram ağırlığına sahip. Şimdi ürünümüzü elektrik verelim, enerji verelim ve bağlantısını telefonumuzda, aplikasyonumuza bağlayalım. Öf, maşallah. Gerçekten ürün yani. Size söyleyeyim arkadaşlar şöyle. Şimdi telefonumuzda Mi Home uygulamamızı açalım. Mi Home uygulamamızı açıp arkadaşlar şurada artı butonuna bastığımız zaman yakındaki cihazları bulacak diye yazıyor. Evet, Mi Smart Led Bulb Essential versiyonu buldu arkadaşlar. Evet, şimdi Wi-Fi'mize bağlıyoruz. Kurulumu oldukça basit. Zaten Xiaomi'nin en büyük e, özelliği yazılım ile bütün cihazları birbirine bağlayıp tek uygulamada bütün cihazları yönetebilmemizi, uzaktan yönetebilmemizi, evden olmadığımız zaman lambaları açıp kapatabiliyoruz. Evde olmadığımız zaman kettle'ımızı açıp e, bağlayabiliyoruz. Birçok şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bağlantısını yapayım ben. Birçok cihazımızı bağlayıp e, kullanabiliyoruz. Mesela şunu yapabiliriz. E, yani evde olmadığımız zaman saat e, basıp dokuzda lambayı yakıp e, evdeymişiz gibi bunu yapabiliriz. Yani birçok şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Mi Wi-Fi Home uygulamasına e, bağlandı. Şu anda verileri alıyor. Burada da yeniden cihazın adını değiştirip adlandırabiliyoruz veya bulunduğu odayı seçebiliyoruz. Oda olarak da seçebiliyoruz. Şu anda cihaz ampulden verileri alıyor. Bayağı da gözümüzü aldı şöyle. Şöyle kapatayım. Çok gözümüz aldı arkadaşlar.
Evet. Şu anda kurulum tamamlandı. Evet, şöyle. Şimdi arkadaşlar burada istediğimiz renk yakabiliyoruz ampulü. Rengini değiştirebiliyoruz. Şu anda turuncu, koyu turuncu, kırmızı, yeşil, mor, pembe, yeşil. Burada da yine renk düzeyini de ayarlayabiliyorsunuz. Ee, yani burada şey de yapabiliyoruz. Çoğaltıp şu anda kısıyorum mesela. Mor rengini en kısık hali bu şu arkadaşlar. Şu anda da yükselteyim. Ekrandan yükseltebiliyoruz. Burada da renk tonlarını seçebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada hangi renk yakmak istiyorsak gördüğünüz üzere ampul o renge dönüyor rengi. Evet, biz şimdi şöyle gözümüz almasın diye şöyle yoğun kırmızı ve düşük ışığı alalım. Başka ne özellikleri var? Evet, şöyle rengarenk yanıyor görüyorsunuz. Şurada tekrar şunu kısalım. Şurada menüye geldiğimizde zamanlama var arkadaşlar. Görev tanımı yapabiliyoruz. Adını değiştirebiliyoruz. Konumunu yönetebiliyoruz. Cihazı bir başka Mi kullanıcısıyla paylaşabiliyoruz. Ve burada cihaz güncelleşmesi, günleştirmesi. Eski sürüm iki sıfır sekiz, geçerli sürüm bir üç dokuz arkadaşlar. Güncelleştir butonuna bastık. Şu anda yazılım ampulün uygulamasını güncelliyor. yüzde kırk güncelledi gördüğünüz üzere. Arkadaşlar çok güzel bir ürün. Yani sonunda bunlar hayatımızın her yerine herhalde müdahale edecekler. Öyle düşünüyorum artık. Şimdi elimizde bir tane kompresör var. Şu anda YouTube'da da ilk defa videosunu ben çekeceğim. yetmiş M Xiaomi'nin yetmiş M Air kompresörü. Onun videosunu çekeceğiz.
Ee, yani her yerimizi sarmaya başladı Xiaomi. Bakalım bu, bu gidişin sonu hayra alamet değil. <laughs> Ben öyle diyorum veya. Bakalım daha ne, nelerle karşımıza çıkacak. Hangi ürünlerle karşımıza çıkacak Xiaomi. Görmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu tarz ürünleri orijinal olması önemli. Bu Xiaomi grubunun replika ürünleri mevcut. O yüzden alırken aldığınız yerlere iyi bakarak alın arkadaşlar. Ee, özellikle telefon aksesuarı nokta com nokta tr'de tüm bulunan özellikle Samsung marka ürünler, Xiaomi, Q C I, Haylou, bu markaların hepsi Sunix, bunlar hepsi orijinal ürünler arkadaşlar. Replika ürünler değil. Evet, cihaz şu anda güncellemesini yaptı. Ee, ve renk ayarlarını ben kıstım. Daha iyi bir video olabilmesi için. Evet, Xiaomi Mi dokuz, Mi e, Bulb, e, Smart L E D Bulb Essential e, dokuz yüz elli lümen e, ampulün e, incelemesini yaptık. Kurulumunu yaptık. E, Wi-Fi kurulumunu yaptık. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Ee, yine yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Size böyle doğal videolar çekmeye devam edeceğiz. Sizi yeni videolarla, yeni ürünlerle buluşturacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.